Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Evolution Immersive Rulet masasındayız. beş bin lira bir kasamız var. Katlamaya geldik. üç komşulu taktiğimizle oynuyoruz. Sevdiğimiz, güvendiğimiz, inandığımız bir taktik. Kendisi biliyorsunuz. Videolardan takip ediyorsanız eğer. Ve benim ilk el olan uğurum. Şöyle otuz üç, yirmi üç, on üç bastım, katladım ve tier. Şöyle bir şöyle bir başlayalım bakalım. Tier'le iki bin yüz lira. iki bin yüz liralık bir bahis. beş, on bir, yirmi dört, otuzda tekiz. beş, on bir, yirmi dört, otuzda tekiz. Gel beşe, gel beşe, gel beşe. İşte bu kadar ya. beş abi, beş. Bak beş. İlk el uğrumuz. beş abi. İşte bu yüz kırk lira var. altmışta tier'de var. İlk el uğrumuz diyorum size. Bu kadar ya. altı bin yüz. Aferin. Öde bakayım. Güzel. on sekiz, yirmi sekiz, sekiz. Buradan da on beşi aldım. Bastım, katladım, katladım. İlk el abi, ilk el. Uğrumuz diyorum. on attın. Olur. bin dört yüz lira daha alalım sana zahmet. otuz üç, yirmi üç, on üç, üç. Bastım, katladım, katladım. otuz üç, yirmi üç, on üç, üç. Bölge almıyorum. Gene beş, on bir, yirmi dört, otuzda seksen lira pullarımız var. iki attın yokuz. Tamam, güzel. iki attın, güzel. beş. yirmi beş, on beş, otuz beş. Bastım, katladım, katladım. Voice'da bölge aldım.
Bastım, katladım. Voice'da bölge aldım. bin yedi yüz doksan lira bahis. Güzel. sekize geldin. Tamam, kırk liramız var. Bir kısmını geri alacağız. Tamam, güzel. bir, on bir, yirmi bir, otuz bir bastım, katladım, katladım. Buradan da biraz Orpheus aldım. Şöyle on yediyi de biraz destekledik. bir on yedi abi burada. Tekiz. bir on yedi. Kaç o? yirmi, yirmi sekiz galiba. Da yokuz orada. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Tekrarladık. bir, on bir, yirmi bir, otuz bir. Abi bir on yedi. yirmi beş. Bir yanı on yedi. Bir yanı on yedi ya. Bir yanı yani. otuz üç, yirmi üç, on üç, üç. Bastım, katladım, katladım, katladım. Buradan da tier'e abandım. otuz üç, yirmi üç, on üç. beş, on bir, yirmi dört, otuzdayız abi. Düş oralarda. on yedi yokuz. Hay, bir yanında varız ya. Bir yanında ya. Çok gittin oralara ya.
T R gelecek abi, hissettim şu an. O T R'i ver bize abi. Dur şuralarda dur. Bir de doksan lira var. Yani bir yanına gir otuz üç. beş on bir yirmi dört otuz abi. Yürü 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 yürü. Durma oralarda on iki. kırk lira var. Haydi oğlum beş on bir yirmi dört otuz be. otuz dört attın. elli lira var. At şu tier artık ya.
Hı, otuz ya şükür. Şükür be. Bu kadar da geciktirme be. Güzel, altı bin yüz. otuz üç, yirmi üç, on üç, üç. Bastım, katladım, katladım. Ve tier aldım. Şu an ana kasadayız arkadaşlar. Biraz indik ana kasadan. Şimdi iki bin liralık bir bahis yapalım. Hatta iki bin iki yüz olsun. Bu el önemli. Bu eli verirse bize süper olur. Bir tier daha istiyorum. Evet, düşebilirsin oralarda. Bravo, otuz tekrar ettin işte bak. Mükemmelsin abi. Mükemmelsin abi. iki el otuz attın. Bak mis gibi. Kasayı ikiye katladık bir anda. Oh, öldük öldük dirildik ama gene de masayı aldık arkadaşlar. yirmi dört, dokuz bin lira dur noktam. dört, on dört, otuz dört bastım, katladım. Orfeliums'a birazcık bastım şöyle. dokuz bin dur noktam. Oh, vallahi iki elde tier istedik, düşündük, hissettik, geldi. Ve topladık yani. Süper. Bu elde verirse karımızdır. Vermezse kaçacağız zaten. yirmi beş verdi. kırk lira. bin dört yüz, on bin dört yüz. Kasayı ikiye katladık. Benden bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut. Gönül rahatlığıyla girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Telegram kanalımız açıldı. Gelin arkadaşlar, orada sohbet ediyoruz. Taktik paylaşıyoruz. Taktikler üzerinde tartışıyoruz. Yeri geliyor kupon paylaşıyoruz. Tahmin kayıp paylaşıyoruz. Ve sürpriz çekilişlerimiz oluyor. O yüzden hepinizi oraya da davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.